Yerdeyim. Su içsin diye kuşlar, ağzımı kocaman açtığım, gün ışığına kadar masallar anlattığım haldeyim. Pencerede çırpınıp duran kelebeğin inadında hiçbir yere gitmemek ve gelmemekte bir yerde. Yerdeyim, içimin kilitlenmesi ki sonradan öğrendiğim, ölüm tırmanıp tenimde büyüyene kadar bir acemiyim. Pencerede çırpınıp duran ay ışığından habersiz, her şeyden düşmek ve düşmemekte bir yerde. Yerdeyim, oysa şeytan bir kukla, ipleri bacağına dolanmış. Kabaca yapbozunda bir intiharın düğümlenmiş parmaklarım. Pencereye soluğuyla üfleyen ya da üflemeyen düş yerimde, her neyse işte, ölmek ve öldürmekte bir yerde. Pencerede oysa sadece bir perde.